Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler Kızılcık Şerbeti'ni severek takip edenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Fatih'in saldırıya uğramasından sonra anladığımız kadarıyla artık Kızılcık Şerbeti'nde önümüzdeki haftaki bölümlerde artık yavaş yavaş aksiyon dolu sahnelerin geleceğini düşünüyorum. Aksiyon dolu sahneler artık önümüzdeki haftalarda başlayacak gibi görünüyor. Özellikle de Ömer'in Fatih'e yapılanlardan sonra harekete geçeceğini ve bunu olayda suçlu olanların hepsini cezalandıracağını düşünüyorum. Hatta herkese arkadaşlar mahkemeye teslim edecek, suçlulara adalete teslim edeceğini düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak. Tabii ki de bu otopark mafyası mı neydi arkadaşlar, artık Vale mafyası mı diyelim, bunlar tabii ki de bu Ünal'ların peşini bırakmayacaklar. Önümüzdeki bölümlerde yeni tehlikeler bizleri bekliyor olabilir. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.